Bütün bunların sorumlusu olarak kendimi görüyorum. Bir oyuna geldim. Ardı sıra başımıza gelmeyen kalmadı. İlyas'ın vurulduğunu öğrendiğimde Allah'ım inşallah yaşar dedim. Yoksa kendimi affetmeyeceğim.
Hepimiz kendimiz için öyle düşündük. Hepimiz. Değil mi Şahin abi?
Düşündük. Sen gelmeden evvel ben de aynısını söylüyordum. Bir hüküm verdik. Çocuğu silahsız bıraktık. Biliyorsun, beline tekrar silah koyma hakkı sendedir. Ben senin fikirlerine tesir etmek istemem.
İlyas'ın bir yoğun bakımdan çıksın. İlk ziyaretimde silahı yastığının altındadır.
Eyvallah.
Değil mi Mahmut?
Benim artık İlyas'la bir meselem kalmadı. Olanlardan dolayı da üzgünüm.
Eyvallah.
Rehavet.
Buyur baba.
Buyur baba. Yani kendi kahveni kendin al diyorsun. Öyle mi? Bilirsin alırım.
Baba öğlene kadar altıncı kahven oldu.
Sensin.
Sensin diyorsun da dün gece yaptıklarını yapacak adam tanımıyorum.
İcraatına söz söylemiyorum. Havasına söylüyorum.
Onun havası da kendisi de bana lazım. Ben şimdilik şehirde kimseyi tanımıyorum. Reha'nın da tanımadığı insan, bilmediği yer yok.
Sizsiniz. Al, ayrını gör.
Selim, geçen İlyas'a bir şey demişsin.
Hangi mevzuda?
Esra'dan ayrıl demişsin.
Müsaadenizle.
Otur Mahmut.
Dedim. Öğrendin mi hadiseyi etraflıca?
Öğrendim.
Mahmut'un sana anlatmadığı tarafını da öğren.
Hızır abi benim anlatmadığım bir taraf yok.
Bu kız sana demedi mi? İlyas'la mevzunu bitir. Ben de başımı alıp buralardan gideyim. Yeter ki İlyas'a bir şey olmasın.
Ama onun bir de karşılığı var.
Neymiş karşılığı Mahmut?
Abi senin olurum iması.
İması mı, lafı mı Mahmut?
Yani ben öyle anladım abi.
İnsanların namusuyla oynama Mahmut. O senin yanındaki kız. Ki hala benim mahremimdeki kız. Gelip olanı biteni anlatmasaydı. Yazık değil mi Esra'ya? Sana ne kötülük etmiş?
Sen beni her yerde böyle utandıracak mısın Mahmut?
Bırak artık utanmayı. Bundan sonra birbirimize açık olalım. Utanacaksa bunlar utansınlar.
Doğru söylüyorsun. Mahmut, aha ikimiz de buradayız. Bizden sakladığın, söylemediğin bir şey varsa ah şimdi söyle. Çünkü bir daha böyle bir şey duyarsam seni ellerimle boğarım.
Siz hep İlyas'ı kayırdınız.
Kes sesini.
Bırak konuşsun.
İlyas ne yaptıysa aferin dediniz. Bana da akıllı ol Mahmut. Bugünün meselesi değil. Çocukluğumuzdan beri böyle. Bizi arkadaş yapan da sizsiniz. Düşman yapan da sizsiniz. Esra falan değil.
Tamam, sen de haklısın. Ama bu sana verdiğim son hak Mahmut. Unutma.
Haklısın abi. Esra konusunda yanlış anlamam hataydı. Özür dilerim. İlyas hastaneden çıkınca ona da anlatırım. Özür dilerim.
Hızır dedi ki mahremimdeki kız. Daha önceki mevzudaki kız mı?
Evet abi, Yaren.
Niyetin ne o kızla ilgili?
Abi müsaaden olursa niyetim ciddi. Abim de uygun görürse.
Ben kızı tanımam. Ama kız senin baldızın sayılır. Benim için şereftir. Belki bu da böylece akıllanır.
Bunları konuşmamız için erken. Biraz birbirinizi tanıyın. Kızın da niyeti ciddiyse sonra konuşuruz.
Fare görmüş kedi gibi kilitlendin. Hayırdır fare?
Bülent'i gelirken kaçırdım. Giderken bir yoklamam lazım.
Şimdi Fahri Bey, siz benim adımı yanlış söylerseniz yani bana kafayı takmış mı oluyorsunuz?
Doğrudur Sermet abi.
Hasbinallah, şakası bile hoş değil.
Şaka değil ki Servet abi.
Müsaade var mı?
Müsaade senin Selim.
Ya bu Mahmut'un Cemal'le ne alakası var? Bu Fahri harbi psikopat ha.
Ya ben iki gündür tanıdığımız adamın böyle aramıza girmesine, bu kadar içli dışlı olmamızı anlamıyorum. Yanında bomba konuşuyoruz. Belki devlet ajanı.
Af buyur.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Fahri, geldiğimden beri gördüm beş kişiye sarıldın. Sen cezaevinde buz gibi adamdın. Ne oldu sana?
Çatışmada birini omzundan vurmuş. Taktı kafaya bulacağım diye. Herkesi yokluyor.
Ayıp vallahi. Gel beni de yokla.
Kusura bakma Selim Ağa.